Transferlere gelecek olursak abi, beni en çok heyecanlandıracak Beşiktaş'a heyecanlanıyorum ben.
Gelelim mi? Ee, kimin? Aa, bak coin atıyormuş Sercan. Coin diyor. Emin misin Beşiktaş?
Ha, koyun anladım. Abi bak, yok.
Galatasaray'dan mı başlasak? Ya da hadi Beşiktaş'tan mı başlayalım diyorsun?
Ben heyecanlandırandan hepsini konuşalım da, hepsini konuşalım da beni heyecanlandıran Beşiktaş'ın transferleri. Niye biliyor musun abi?
Allah Allah.
Çünkü e çünkü şöyle bir şey yani şimdi yirmi yaşında iki tane topçu, e, kimsenin bilmediği, merak unsuru uyandıran iki tane topçu geldi. Bunların kendi basınında, kendi ülkesinde söylenenlerin hepsi bu çocuklarla ilgili iyi futbolcu olduğu söyleniyor. E şimdi beni niye heyecanlandırıyor? Beni Morata'dan daha çok heyecanlandırıyor. Skriniar'dan daha çok heyecanlandırıyor. Lemina'dan daha çok heyecanlandırıyor. Çünkü bu çocukların burada olma ihtimali bizim Türk futbolu adına çok başka bir evreye çevirecek olay bu. Yani biz artık e, Beşiktaş bunu tutturabilirse, yapabilirse e, bir Portekizleşme ihtimalimiz olabilecek gibi olacak. Yani o, ta- o taraftaki futbolcular ya da menajerler artık şey diyebilecek. Bakın buraya iki tane topçu gönderdik biz. İkisi de yükseldi. Avrupa'ya transfer oldu. O yüzden beni gerçekten çok heyecanlandırdı.
Olur mu peki? İzledin mi? Şimdi ben ben doğruyu söyleyeyim.
İzlemedim. Bak yemin ederim ikisini de izlemedim.
Ee, her iki futbolcunun da adını ilk defa duyuyorum.
Ben de ilk defa duydum.
Yani o, o ligleri takip etmediğimiz içindir belki. Şimdi tabii Scoutlar işte hani e, hakkında bir sürü güzel şeyler söyleniyor. İşte bir tanesi e, bölgesinde oynayan yirmi yaş altı en iyi sekiz dünyadaki gelişmeye açık sekiz futbolcudan biriymiş.
Evet.
Diğeri işte e, geleceğin e, Neymar'ı olarak görünüyormuş vesaire falan filan ama bunlar tabii bizim de ona bakarsan e, Semih, hani Beşiktaşlı Semih geleceğin en büyük golcüsü diye görünüyordu. Bu sene yok ortada. İşte Mustafa Hekimoğlu e, gençlere değer veriyoruz diyor. Sen az önce sahtekar atıyor kendini dedin. O, o başka bir durumu var falan.
Ben ağzımdan öyle bir şey demedim.
Yani,
Burada manipüle yeteneğini Allah aşkına yayını geri alın. Ben bu adama manipülatör deyince ondan sonra kızıyor. Benim ağzımdan çıkmayan şeyleri burada ben söylemişim gibi dile getiriyor. Ben hiçbir şey demiyorum.
<laughs> bir daha da katıl gelmeyeceğim diyorsun. Uğur on de şuna.
Uğur on yazar mısın? Uğur on yazar mısın?
Uğur on yazar mısın? <laughs> Ee, yok şaka bir yana. Hakikaten iki futbolcuyu da izlemedim. Genç yetenekler olduğu söyleniyor. Tutarsa eee, elbette hani bir de e, iyi transferlerle Avrupa'ya açılırlarsa, hani Avrupa'ya açılan bir kapı gibi olursa belki Türk futbolu bu anlamda başka bir yere doğru evrilir ve diğer takımlar da hani bu tür scout e, ekipleriyle dünyanın çeşitli ülkelerinden hani böyle genç futbolcuları dediğin gibi yani bir Portekiz e, takımları gibi, bir ne bileyim işte Hollanda takımları gibi bütün dünyayı dolaşıyorlar.
Hı hı.
İşte Güney Afrika'sı, Kuzey Amerika'dan artık futbolcu çıkmaya başladı. E, ne bileyim Güney Amerika'dan işte Afrika'dan hatta Uzak Doğu'dan e, şimdi Orta Asya'dan çok önemli futbolcular çıkıyor. Yani bütün bunları takip edip dünya piyasasına kazandırmak için bir geçiş yolu olabilir mi Türk Ligi?
Evet. Şurada ben şunu söyleyeyim abi. Ee, Beşiktaş, hasta Beşiktaşlısın. Al-Musrati, Onana, Şerendur. Üçü de geldiğinde beni Keny Arroyo ve Elan Ricardo kadar heyecanlandırmamıştı. Ne etkisi var biliyor musun bu işin üstünde? Bir Alex Telles. Fenerbahçe'ye gelen bir sol bek vardı. Ee, neydi o? O sonra Arsenal'a transfer oldu. İsmini unuttum şimdi. Roberto Carlos'tan sonra gelmişti. Ben diyorum ki bu iki futbolcu Frank Ribery etkisi hissediyorum. Yani Frank Ribery geldiğinde de Türkiye'de kimse tanımıyordu. Alex Telles geldiğinde de kimse tanımıyordu. Yalnız bir de bir kötü örnek vereyim. Galatasaray bir tane yabancı bir futbolcu getirmişti ee, Güney Amerika'dan. Onun e, adını bir türlü hatırlayamıyorum. Hatta transfer fotoğrafı bile yoktu. Halı sahada bir formayla. On, on, Onvetero muydu? On, Onvetero muydu? Onte, Ontevero muydu? İzleyenler bir hatırlasın onun ismini.
Hatırlayamadım.
Ee, bir tane topçu getirdi Galatasaray, geleceğin yıldızı olabilir diye. Ee, bir kupa maçında hatta bir topu direkten dönmüştü. Onvetero mu? On, on de, öyle bir adam. Onun etkisi.
Galatasaray Afrika'dan da öyle bir iki tane güzel e, yo yo onu hatırladım şey hatırlayamadım da Galatasaray'a bir dönem Afrika'dan da bir sürü genç futbolcu geliyordu geleceğin yıldızı olacak diye ama e, sonra olmamışlardı, durmadılar, gittiler.
Afrika değil, Afrika değil. Yo, olmamışlar değil abi. Appiah çıktı, Kingston çıktı, Kingston çıktı. Kingston Gana'nın kalecisiydi. Appiah Juventus yaptı, Fener'e geldi, efsane oldu. O dönem Galatasaray bence pek ona önem vermedi. Yoksa bak iki tane topçu çıktı oradan. O Afrika, Gana şeyinden.
Evet. E, çok geliyordu, onu söylemeye çalışıyorum.
Tabii tabii. Galatasaray bir ara sürekli Roman getiriyordu ya, ondan kurtuldu en azından.
Evet, o bir, bir dönem Romenler, ondan önce e, eski Yugoslav futbolcular falan. E, yani bu iki genç çocuktan umutluyum diyorsun Beşiktaş'a gelen.
Umutlu, umut. Ben şöyle izlemedim <clears throat> ama beni çok heyecan, heyecanlandırıyor abi. Yani ben e, bu ikisinin de bu ülkede iş yapmasını ve Beşiktaş'ın transferinin yüzde yüz işe yaramasını istiyorum. Özellikle Keny Arroyo'nun ben birkaç tane maçını izledim sonra. O içe çekişleri, iki ayağıyla vuruşları ceza sahasının çaprazından Bu Ricardo'nun da orta sahada gözünü göz Aynen.
Ricardo'nun orta sahada eğer hani o görüntüler şey olacaksa, bize e, yol gösterecekse, yani hani ısıran futbolcu deriz ya, orta sahada böyle
Abi gözünü gözünü hiç s- şey yapmıyor yani, korkmadan kayıyor, topa alıyor, ayakta duruyor. on sekiz yaşında yirmi yaşında bir çocuk.
Türkiye Ligi'nde çok kart görür ama bir de e, hani e, üstünde renkli bir forma olmadığı için çok kart görür Türkiye Ligi'nde.
Ama belli olmaz ya.
Çünkü kayarak müdahale.
Ya şu for, üzerindeki formanı çıkart, yayınını öyle yap. Ne alakası var abi üzerinde renkli takımıyla şeyiyle ya.
<laughs> Ben formamı çıkarmam. Benim bizim rengimiz belli. Renksiziz biz. E, Bizim öyle bir durumumuz yok ki bunu hiçbir yerde hiç kimseden saklamıyorum.
Ama sonra ben laf, ben laf atınca ondan sonra kızıyorsun, başka yerlere söylüyorsun. Beni oraya mindere çekme, buraya çekme, şuraya çekme.
Tamam, kızmıyorum. Ben sadece işin o tamam hadi latife hadi latife yapıyorum tamam ama Türkiye Ligi'nde o kadar sert e, temaslı futbol e, biraz sıkıntılı olabilir.
<chuckles> Dur dur bir şey söyleyeceğim. Bir kere bu
Onu bir uyarması lazım Beşiktaş'ın.
Yok ya, yok yok. Bu, ben, ben bu çocuklara güveniyorum abi. Yani kart da alsın, bırak alsın ya. Alsın abi. O, ama o şeyini kaybetmesin.
Amir'in geri dönmesine ne diyorsun? Yani Rize'den geri çağrılması hikayesi e, şimdi transfer diye yazınca onu da koymak gerekiyor.
Evet.
Geri çağırdığımız bir transfer. E, ne diyorsun Amir'in geri dönüşüne?
Sence nerede kullanabilir Solskjaer Hoca?
Ya e, normal şartlarda e, Al-Musrati'nin yerine koyacaktır. Hani e, orta sahada üçlünün arkasında o, olabilecek.
Ama bence o Ricardo oraya gelecek gibi duruyor.
Ama Ricardo oraya gelecek. Yani e, belki hamle oyuncusu olarak geri çağırdılar. Yani işte,
Bel-, belki e, ileriye doğru dü-, düşünebilir mi Hadzi Mehmetoviç'i?
Rafa'yı mı kesecek?
Forvet ar-, yani forvet arkasına bir dönüşüm oyuncusu olarak.
Dönüşüm oyuncusu olabilir. Yani Rafa sakat olmadığı ya da cezalı olmadığı durumlarda Rafa Silva'yı kolay kolay hani keseceklerini düşünmüyorum. Ee, Gedson Fernandes var. Bugün işte bonservisini açıklamış Beşiktaş. yirmi milyon diyor. Ee, onu da muhtemelen hani sahada tutmayı tercih edecektir teknik heyet. Ee, o yüzden
E, rejiden isteyebiliyoruz. Muhtemel on bir gibi bir şey koyabiliyor mu ekrana? Acil istedik ama böyle.
Beşiktaş'ın muhtemel on biri mi?
Hı hı. Yeni transferlerle birlikte.
Beşiktaş'ın muhtemel on biri diye bir şey yok. Nasıl koyacaksın Beşiktaş'ın muhtemel on birini? Mesela Immobile mi muhtemel on bir oyuncusu? Ee, Semih mi?
Ya hayır. Dönüşümlü de olsa mesela ileride şunlar alternatifler, orta sahada şu bölgede şunlar alternatif gibilerinden bir şey. Var mıdır acaba öyle bir görsel? A- acil istedik ama belki vardır.
Ee,
otuz milyon demiş bak Gedson için Sercan. yirmi değil.
otuz mu demiş? Dur bakalım bu.
Hı hı. Heh, böyle, bu işte bu. Ah, bu. Müthiş hemen.
Bu.
Ulan rejiye bak, helal olsun. İşte bu ya.
Ya re- reji, biz, bizde reji böyle.
Gerçekten. Yani ben şurada demiştim e, Hadzi Memoço'yu. Rafa Muçi yazan yer var ya. Oraya bir alternatif olarak Amir'i koymuş olabilir mi? Bu arada Onana yok abicim. Onana gitti. O eskide kaldı galiba.
Hayır git gitti ama tabii hani bu kadar hızlı bulabileceğimiz şey bu. Ona bakarsan burada ee, şimdi Al Musrati Al Musrati
Aha, yok anladım anladım. Yeni transferler de yok.
Yok.
E, şey kiralık olarak gitti. Amir kiralıktı, geri döndü. E, Kartal Kayra da şu anda mesela hani o bölgede değil. O da e, takımda değil. O da nerede şu anda? E, o da kiralık dışarıda. Onana zaten gitti.
S- Sen o zaman bir Beşiktaşlı olarak ileri hücumda beşli bana bir saysana.
E, diğer tarafa bakıyorsun.
Sence ideal beşli nasıl olması gerekiyor?
Ya şimdi yeni gelen çocukları hiç bilmediğimiz için bunun ideali olur mu?
Ama oynayacak muhtemelen. Onlar kadroda olacak bence.
E, yani
Ya on numara verdim bir kere. Arroyo'ya olmama ihtimali yok Arroyo'ya.
şimdi Arroyo'yu aldın, nereye alacaksın? Hani Rafa'nın yerine oynatamayacağına göre muhtemelen ya sağ ya sağ iç ya sol iç oynatacaksın.
Sola. Hı hı.
E, ne yapacağım bu durumda? Gedson'u mu keseceksin? E, Amir'i Al-Musrati'nin yerine getirdiğimizi varsayalım. Hani ya Amir oynayacak ya o oynayacak. E,
Ben şöyle, ben şöyle bir şey düşünüyorum. Ne bilmiyorum katılır mısın? Gedson'la o genç orta saha oynayacak. Onların önünde üçlü de Arroyo, Rafa, Rashica oynayacak. İleride de Immobile oynayacak. Yani Immobile arkasında Arroyo, Rafa, Rashica, orta sahada da Gedson'la diğer o kesici orta saha yeni gelen e, sert oynayan arkadaş oynayacak.
hı hı.
Gözüken o gibi.
Dolayısıyla Amir e, hamle oyuncusu olarak geri çağrıldı.
Yüzde yüz, yüzde yüz, yüzde yüz. Ki burada daha Chamberlain var. Bak Chamberlain'i çok göreceğiz biz ilerleyen haftalarda.
Chamberlain ilginç. Sivasspor maçını izleyen e, yorumcular ne diyorlar ya da futbol insanları ne diyorlar bilmiyorum ama e, ilginç bir maçtı. Chamberlain'i ilk defa Arsenal'de oynadığı yerde oynattı Beşiktaş geldiğinden beri. Ve çıktığı ana kadar da kötü olduğunu, kötü oynadığını düşünmüyorum. Belki yerinde oynayarak, e, yerinde oynatılarak ki şey de ona keza, hmm, Mario da ona keza hani o da ilk defa yerinde oynadı. O ikili çok sırıtmadı orada. İşte eksi sekiz on derece olmasına, sahanın e, futbol oynamaya çok elverişli olmamasına rağmen e, ilginçti orası. Hani e, ilginç bir orta saha olmuştu Beşiktaş'ta. Ama şimdi işte bu yeni transferler vesaire derken e, bakalım neler olacak göreceğiz. Ama tabii bu sezon için değil. Bu bir yatırım.
Burada bak burada şunu es geçmeyelim ama Solskjaer'e.
E,
Premier Ligi bilen ve Chamberlain'i orada izleyen bir hocanın Chamberlain'e gösterdiği efekt işte bu abi. Yerinde oynatması ve onun sahada koyduğu performans.
tabii nerede oynadığını bildiği için.